Medine'ye varamadım, gül kokusu alamadım. Medine'ye varamadım, gül kokusu alamadım. Ben Resul'e doyamadım, yaralıyım, yaralıyım, yaralı. Ben Resul'e doyamadım, yaralıyım, yaralıyım, yaralı. Kabe'nin örtüsü kare, açtı yüreğime yare. Kabe'nin örtüsü kare, açtı yüreğime yare. Bulunmaz derdime çare, yaralıyım, yaralıyım, yaralı. Bulunmaz derdime çare, yaralıyım, yaralıyım, yaralı. Ben Resul'e doyamadım, yaralıyım, yaralıyım, yaralı. Ben Resul'e doyamadım, yaralıyım, yaralıyım, yaralı.